Merhaba, ben İzzet Gül. Resim heykel atölyemden kısa bir çekim yapmam istendi. Yağlı boya tablolarım. Bu da benim yemek tenceresinden yaptığım milli sazım. Yaylı bir saz. Şu resimde Ankara Kalesi ile ilgili bir çalışma. Önümüzdeki Cuma günü 12 günlük bir Kazakistan turum olacak. Oraya elimde götürmeyi düşünüyorum. Sulu boya çalışmalarım bunlarda. Burada yumurta viyollerinden yaptığım bir tane rölyefim var.
Gözyaşlarım dinmiyor, dinmiyor aylar yıllar. Kimse seni sevemez benim sevdiğim kadar, benim sevdiğim.
Yine görmüş olduğunuz heykellerim yumurta viyollerinden yapmaya çalışıyorum. 2,5 metrelik bir heykelim daha var. Şurada.